Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta bedava eşya veren oyunları oynayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuz Ready Play 2. Evet arkadaşlar, internet çekmiyor ya. <laughs> İşte görüyorsunuz işte arkadaşlar. Oyunun adı bu. Buna girdiğiniz zaman size bedava eşya veriyor bildiğiniz üzere. Evet arkadaşlar, girdik şu an. Giriyoruz, evet. Evet arkadaşlar, giriliyor. Evet. İnternet. Çok sıkıntılı internet. Neyse arkadaşlar, interneti boş verelim bence de. Bekleyelim. Evet arkadaşlar, Roblox'a girdik. Bu arada arkadaşlar, oyunun adı Roblox. Bilmeyenler varsa size söyleyeyim yani Roblox. <laughs> Açılıyor. Evet, açılıyor. Evet arkadaşlar, oyun başladı. Şimdi şu kamera, altta kamera yeri gözüküyor bakın. Şurası, evet, dokunuyorum bak. Mavi hatta oluyor. Buraya dokunduğunuzda size direkt veriyor. Ben de şu an olmadığı için evet. Daha oyun başlatılıyor kendisini. Daha başlatıyor. Şu adamın kostümüne bak, ne değişik. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu kameraya basıyorsunuz ve iki tane adam çıkıyor böyle. Böyle iki tane adam böyle anlatıyor videoyu. Şimdi oyuna girdiğiniz için biraz böyle bekliyorsunuz, böyle bir şeyler yapıyorsunuz böyle. Emote böyle dans edin, böyle bir şeyler, yani böyle bir şeyler yapın. Burada da kapılar var arkadaşlar. Bu oyunları tamamladığınızda size bedavaya eşyalar veriyor mesela. Sonra bu 7'sini de tamamladığınızda geliyorsunuz bu ortaya. Ortasında bekliyorsunuz bakın. Bu 7 tane böyle zümrüt var ya, şu bak, şu küçük, şöyle küçük şeyler. Onlar doluyor arkadaşlar. Tabii ben hiçbirini yapamadığım için bunlar çok zor. O yüzden yani size buradan pembe taç mı öyle bir şey veriyor YouTube'da izlediğimde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kadardı birincisi. Şimdi arkadaşlar ikinci oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci oyunumuzun adı Quiz Creator Challenge. Hatırladığınız evet arkadaşlar, Quiz Creator Challenge. Açılsın artık şu Roblox. Açılsın artık şu Roblox. Oo, videonun yarısı internetin olmadığı için geçiyor ya. Böyle bir şey olamaz vallahi ya. Arkadaşlar videoda olduğum için internet çekmiyor ya nedense.
Valla videoda olmayınca Roblox oynuyorum. Çekiyor valla mis. O. Arkadaşlar bu da benim YouTube kanalımda ha, açıldı. Bu da benim YouTube kanalımdaki ikinci video arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci oyunumuz ise arkadaşlar. Şimdi işte aha, Roblox Creator Challenge arkadaşlar. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, Roblox Creator Challenge. Bu oyun işte bu. Ah, çıktım. Ha, oyun bu arkadaşlar. Giriyorsunuz. O size şey gösteriyor arkadaşlar direkt. Böyle soru cevap. Evet, yanlış yapsanız bile size doğru yapıyor. Ben yaptığım için size tabii sonunda göstereceğim ne verdiğini arkadaşlar bakın. Giriyorum, giriyorum, giriyorum. Rastgele giriyorum hepsine. Bakın arkadaşlar, böyle rastgele tıklıyorum bakın. Soruya tıkladım. Pıst, Submit John'una bir bakıyorum bakın. Size bedava eşya veriyor. Bakın. Aha. Şimdi bak böyle bir şey aşağıda şey çıkıyor, rozet. Üçüsünü de tamamlayın arkadaşlar. Size bedava eşyalar veriyor. Yalan değil vallahi, doğru. Arkadaşlar bu videoyu izleyin, bedava eşya kazanın arkadaşlar. Vallahi çok iyi bir video. Rastgele yapsanız, yanlış yapsanız bile size veriyor arkadaşlar. Yani böyle iyi oyunlar yapmış adamlar. Vallahi. Adamlar yapmış işte. Evet arkadaşlar. Size tavsiyem bu. Yani istiyorsanız tabi. Hemen gir, hemen gir, hemen gir, hemen gir, hemen gir, hemen gir. Ortadan değil, ortadan değil. Bunu da bitirdik arkadaşlar. Hepsini yapıyorsunuz. Üçüsünü de size veriyor arkadaşlar. Bu arada göstermedim ne verdiğini. İlk oyunda size gösterdiğim gibi ilk oyun şuradaki Reader Player size direkt arkadaşlar şunu veriyor bakın. Açılsın, açılsın. Açılsın arkadaşlar. Arkadaşlar açılsın. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet, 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 evet. Ha, açıldı arkadaşlar. Size direkt bunu veriyor bakın. Şu kitap. Şu kitap şapkasını veriyor. Evet arkadaşlar. Bunu veriyor. Sonra Shirts'e giriyorsunuz. Size bunu veriyor. Bakın arkadaşlar. Böyle bir kostüm veriyor. Açılsın. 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 Açılsın, böyle bir kostüm veriyor. Aha. Şunu veriyor. Elbise veriyor. Evet, böyle bir elbise arkadaşlar. Çok güzel ama benim kıyafetim böyle. İkinci oyun ise işte böyle veriyor arkadaşlar. Az önce girdiğimiz oyunda şunları veriyor arkadaşlar. O kitap şeyi arkadaşlar. Bize bunu veriyor. Televizyon şeyini veriyor.
Sonra bakın şöyle şu şapkayı da veriyordu, bilmiyorum. Şunu da veriyor. Bir sürü şey veriyor arkadaşlar. Oyunları size hepsini göstereceğim işte. Şöyle şunları da veriyor arkadaşlar bakın. Bütün bazı diğer oyunlar şunları da veriyor böyle bakın. Tabi bu bazılarında var. Neredeyse Roblox'un oynayan %50'si bunları biliyor. Yani yine de YouTube'a koyayım diyorum. Yani adamlar böyle full Robux olsun. <laughs> Bunların gerçek değeri çok fazla. Yani buna kopyalamışlar, yapmışlar arkadaşlar. Yani öyle arkadaşlar. Mesela şöyle parti gözlüğü. Sonra buradan bir şey yok. <laughs> Hiçbir şey yok. Yan koymak için bir pet var arkadaşlar. Petler mesela ben bunu takıyorum arkadaşlar ki bu çok güzel. Böyle uzaylı, küçük uzaylı. Evet yani şu anda bek de çok veriyor arkadaşlar. Size göstereceğim bek. Hem de size şu kılıçlıyı da göstereceğim arkadaşlar. Siz bekleyin arkadaşlar, bu oyun bunu da veriyor işte. Şu kanat veriyor. Bakın şu kodla alınıyor arkadaşlar yalnız. Şu buz kılıcı. Bakın şu çıkmadı ki ya. <laughs> Buz kılıcı arkadaşlar. Buz kılıcı şeyle alınıyor, kod. Kodu hemen size gösteririm zaten, çok kısa. Dıy. Dıy böyle arkadaşlar. Büyük harflerde dıy. Sonra evet çanta veriyor. Şunu veriyor. Bunu veriyor. Bunu veriyor. Bunu veriyor. Bunu veriyor. Bir sürü şey veriyor. Ama arkadaşlar diğer oyunları da göstereceğim size. Siz bekleyin arkadaşlar. Şöyle şimdi diğer oyunları da göstereyim size hemen. Evet. Siz direkt göstereceğim. Şimdi şu oyun. Şu oyun arkadaşlar. Görüyorsunuz. TH Creator Challenge bu veriyor. Bu veriyor arkadaşlar. Sonra bu. Roblox Creator. Evet arkadaşlar sonra şu oyun. Roblox Creator. Aha bu. Bu oyunda işte bu oyuna giriyorsunuz. Kod yazma yeri var. Kod yazma yerine dıy yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar diğer oyunda size göstereyim. Aa şu Creator Challenge. Bir tane de şu var ya uzaylı, bu uzaylı oyunu. Şu Creator Challenge. Bir de bu kule. Ha bu. Bak bu. Evet arkadaşlar. Şunların ikisi. Şu ve şu. İkisi de arkadaşlar. Evet arkadaşlar sonra şu. Evet arkadaşlar bu kadar da arkadaşlar videolar. Burada da videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.